Merhaba canlar. Nasılsınız? <laughs> Nasılsınız? İnşallah çok iyisinizdir. Ben de iyiyim. İyi olmaya çalışıyorum. Hayata tutunmaya çalışıyoruz. Çocuklarımız var, ailelerimiz var, sevdiklerimiz var. Mecburuz bir yerde de. Bu şekilde mücadele veriyoruz. Bazı şeyler bitiyor, yeni şeyler başlıyor. Hiçbir şey sonsuz değil. Allah korusun, Rabbim ayırmadıktan, yani ölüm ayrılığı olmadıktan sonra her şeyin bir çaresi bulunuyor arkadaşlar. Şimdi yazmışsınız. Demişsiniz ki abla bir de yani sıkıldık artık beklemekten, düşünmekten. Bir sor bakalım bize yeni bir aşk var mı? Yeni biri çıkacak mı? Bizi önümüzdeki yakın gelecekte neler bekliyor diye bir sor bakalım demişsiniz. Evet, soralım. Bakalım ne olur ne olmaz. Beğenen, takip eden ve yorum yapan canları niyet alarak soralım. Ben artık sıkıldım beklemekten diyorsunuz. Bana yeni bir aşk var mı? İstediğim gibi biri çıkacak mı karşıma? Beğenen, takip eden, yorum yapan arkadaşlarım için soruyorum. Zamansız zamana. Karşıma yeni biri çıkacak mı? Bana yeni bir aşk var mı? Diyoruz. Evet, bakalım. Aman da aman. Şimdi arkadaşlar, evet, yani burada beklediğiniz haber gelmiyor. Doğru, ben bakıyorum zaten. Beklediğiniz haber gelmiyor. Araya üçüncü kişi alanlar, belirsizliklere devam ediyor. Artık kendinizi dişil veya eril enerjiyseniz de yani diyorsunuz ki yani güzel mi değilim, yakışıklı mı değilim, hani neyim, eksik olan ne diye düşünmeye başlamışsınız. Ve kendinize yapılan haksızlığın zaten farkındaydınız. Daha bir görmezden gelmeyi bırakmışsınız. Diyorsunuz ki yani istediğim gibi duygu alamadım. İstediğim gibi ilgi göremedim. Karşımdaki beni seviyor diye düşünüyorum. Belki seviyor ama bu değil. Bu yeterli değil. Böyle sevgi olmaz ki haklısınız. Yani hesaplı, kitaplı, sınırlı bir sevgi. Ve maalesef ki kalp acıtan bir sevgi. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar ben size. Nisan ayında zaten sizi beğenen, hoşlanan biri olabilir. Nisan ayında size adım atacak gibi görünüyor. Sizin tavrınız ve sizin olayınızı biliyor olabilir. Ha, bu yeni biri de olabilir. Fakat ben daha çok sanki tanıyor gibi hissediyorum. Yeni biri de olabilir. Nisan ayında ben size sizi beğenen, hoşlanan birini, bir adımını görüyorum. Peki bu adımla birlikte ne olur mesela? Bu adımla tutku olacak, bu adımda heyecan olacak ve bu adımın arkası önce beğeniyle gelecek, hoşlanmayla, önce dış görünüşle gelecek olarak ve sonra arkasından büyük bir aşka, hatta hatta ciddiyete gidebilir. Tabii ki buna siz kapı açarsanız burada var. Siz uzun zamandır çünkü çoğu kişileri görmezden geldiniz. Hep o aklınızdaki kişiyi beklediniz. İnsanlar da beğenen olsun, hoşlanan, yanaşamadılar, itiraf edemediler belki. Ama evet, size önce bu kişi tutkuyla, beğeniyle yaklaşacak ve ardından da bu büyük bir aşka doğru, hatta ciddiyete, evliliğe ya da birlikte yaşamaya, yani ciddiyete doğru da gidecek gibi gözüküyor. Devam edelim. Bana yeni bir aşk var mı? Hayatıma yeni biri girecek mi? Diyoruz. Beğenen, takip eden ve yorum yapan canları niyet alarak. Bana yeni bir aşk var mı? Hayatıma yeni biri girecek mi? Evet, Nisan ayında bunu net görüyorum. Evet arkadaşlar.
Evet. Aynen tahmin ettiğim gibi. Şimdi arkadaşlar düşünüyorsunuz. Bayağı derin düşünüyorsunuz. Yaşananları, yani artık düşünceler arasında kaybolmuş gibisiniz. Bir şeyleri sonlandırmanın zamanı geldiğini, artık boşa kürek çekmenin de anlamı olmadığını ki bence de haklısınız. Çıkacağınız yolu bilemiyorsunuz. Güzel olur diye umut ediyorsunuz. Ama tabii şu an kestiremiyorsunuz. Hayatında uzun zamandır aklındaki kişiyi bekleyenler var. O yüzden yeni bir yol bazen de ürkütüyor. Karar vermek zor oluyor olarak görünüyor. Bu karşınıza çıkacak kişi de gene bir yoldan gelebilir. Bu olasılık da var arkadaşlar. Gene farklı şehirlerde de olma ihtimali olabilir. Evet. Arkadaşlar bu kişiye eğer ki gene diyorum siz sizi tanımasına, size yaklaşmasına izin verirseniz gerçekten size çok değer verecek, kıymet verecek ve maddi manevi de size destek olacak bir kişi olarak görüyorum. Aklınızdaki kişi gibi hesaplı kitaplı ilişki kurmayacak. Ve gerçekten bu beğenilmek, tekrar kendinizi bulmanıza yardımcı olacak. Çünkü zaten siz aurası güçlü bir kişisiniz. Fakat böyle bu aklınızdaki kişiye uğraşırken, yorulurken işte üçüncü kişilerle, ex partner ne diyorum? Bunların hepsi aklınızdaki kişi. Bunlarla uğraşırken kendinizi yetersiz hissetmiş olabilirsiniz ki öyle. Gene de korkularınız var. Gene de acabalarınız olmaz mı? İşte oldurabilir miyim? Yeni bir hayat korkutuyor, ürkütüyor. Yeni bir aşk, yeni bir kişi. Bu korkuları hissediyorsunuz. Tabii ki üzüyorsunuz. Üzülüyorsunuz ve korkuyorsunuz. Arkadaşlar kabul ederseniz deminki kartta geldiği gibi siz yüzük takarak ciddi bir yola gideceksiniz. Ama önce kalbinizdekini tamamen gömeceksiniz. Onu gömdükten sonra arkadaşlar evet siz ciddi bir yola gideceksiniz ve size gerçekten sorduğunuzun cevabı aşk geliyor. Geliyor arkadaşlar. Yeter ki istikrarlı olun lütfen. Sonsuza kadar da kimse beklenmez. Her şey bitebilir.
Geliyor arkadaşlar. Burada yani iyi ki de sormuşuz. Gerçekten o kişiyi kalbinize gömerseniz, zorlamazsanız ve çıkacak kişiye şans verirseniz beklediğiniz aşk geliyor. Hem de güneş kartıyla bitiriyoruz. Yani o kadar mutlu olacaksınız ki lütfen kendinize bu şansı verin. Lütfen verin. Çok mutlu olacaksınız. Kafanızdaki problemler çözülecek. Sıcacık bir ilişki olacak. Aradığınızı bulacaksınız. Lütfen kendinize bu iyiliği yapın. Bırakın geçmiş geçmişte kalsın. O karar verene kadar, o sizi kaybettiğini anlayana kadar yansın dursun. Hakkınızda hayırlısı. Sizi seviyorum. Hoşça kalın canlar.